Milliyetçi Hareket Partisi Samsun İl Başkanı Osman Kandıra görevini Burhan Mucur'a devretti. Evet Sayın Başkanım, böyle bakalım.
Ciddi bir meşakkatin içine girdik. Zira göreve gelir gelmez dar bir kadroyla büyük bir genel seçimin kucağına düştük. Büyük bir genel seçim yaptık ve bu seçimi de iki turlu yaptık. Bu çok kolay olmadı. Öyle dıştan görüldüğü gibi kolay değildi. Çok zor bir seçimdi. Ve seçim atlattık. Allah'a şükürler olsun. Alnımızın akıyla çıktık. Tertemiz çıktık. Ve Samsun'da çıtayı bayağı bir yükselttik.
Milliyetçi Hareket Partisi Samsun İl Başkanlığı binası önünde gerçekleşen devir teslim törenine il teşkilat üyeleri ve partililer katıldı.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı olarak göreve başladığım bu ilk saatlerde öncelikle bizleri bu göreve layık gören ve sizlere selamlarını ileten bilgili liderimiz, Genel Başkanımız Sayın Doktor Devlet Bahçeli Bey'i şükranlarımı arz ediyorum. Önümüzdeki yerel seçimlerin öncesinde ve sonrasında Samsun için atılacak her güzel adımın ve gayretin içerisinde olacağız. Çıktığımız yol hak ve hakikat yoludur.
Burhan Mucur İl Başkanlığı koltuğunu devraldığı Osman Kandıra'ya partiye verdiği hizmetlerden dolayı teşekkür etti. Görevi devralan Osman Kandıra da Mucur'a görevinde başarılar diledi.
Bir aşamaya ulaştı. Buradan daha zor kısmı da size kaldı. Keşke bu yükün altına biz de omuz versek, davamız için bir şeyler yapabilseydik ama bunu dışarıdan yaparız. Siz de içeriden bu işin başında olarak inşallah hep beraber.
Yüklenmiş olduğumuz görevi en güzel şekilde icra etmeyi Rabbimden niyaz ediyorum. Cennet mekan başbuğumuz Alparslan Türkeş'i, ülkücü şehitlerimizi, tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi hürmetle, minnetle yad ediyor. Milliyetçi Hareket Partisi Samsun İl Başkanı olarak devir teslim törenimize katıldığınız için hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum.